Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, yeniden
Karen, bugün de ne yapıyoruz şimdi de?
taş oynuyor.
BİM'in kırtasiye ürünlerini keşfe geldik, değerlendirmeye geldik. Hemen kırtasiye bölümünü bulalım. Tamam mı? Bakalım burada neler neler varmış Karen. Olur mu? Karen, burada defterler var sadece anneciğim.
Çok üzüldüm.
Beslenme çantaları var ama senin için gerekli değil beslenme çantası. Bak burada kalemler var, boya kalemleri. Onlara bakabiliriz istersen. Bakalım.
Çok üzüldüm.
Burada boya kalemleri var, pastel. Aa bak sulu boyalar var burada Karen. Bak sulu boyalar. Bunlar pastel boya. Yine üçgen ve kalın şekilde bunlar da Karenciğim. Keçeliler var. Başka bir şey. O ne? Ne buldun? Bu neymiş? Aa kalem tıraş. Minik bir kalem tıraş buldum. <laughs> Aa bak ne gördüm.
Ama ben
Bak. Okul çantası burada da varmış Karen.
oyuncaklara bakalım.
Çok güzel baksana.
Oyuncaklara.
Ya ben okul diyorum, sen oyuncak diyorsun ya. <laughs> Baksana. Çok tatlış değil mi?
Oo, ne kadar doğru boynu.
Bu çantayı beğendim.
Beğenmedim.
Sen beğenmedin mi? Gerçekten mi? Neden?
<laughs>
<laughs> Neden beğenmedin? Bakalım başka.
Ben böyle böyle.
Bunlar neymiş? Aa bak cüzdan. Ama bunlar senin için gerekli değil. Ne yapıyorsun?
Böyle ben götüreyim.
Gel şurada da vardı.
Anne bak böyle.
Dur bakalım, geri geri çıkıyorum. Geri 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 geri.
Anne de ne buradan inelim.
Bak Karen. Etiketler var burada da. Ama bunları da beğenmedim ya. Hiç anaokulu şeyler için değil.
Ben de beğenmedim.
Değil mi? Bunlar neymiş anneciğim? Ha, yapıştırıcıymış, stik yapıştırıcılardan.
Bakayım bakayım bakayım.
Var mı bizim evde?
Bunu çıkartayım mı?
Yapıştırıcı. Evet. Aa şunlar neymiş anneciğim? Kalemlik mi?
Bakayım bir.
Bir bak bakalım. Bunları da beğenmedim annem ya. Yani bunlar ne? Bir şey buldum bak.
Bakayım bir.
Aa kalem tıraş. Kromi mi o?
Kırmızı.
Ne o üstündeki? Sanki ona benzettim. Kalem tıraşmış bu anneciğim. Burada da hep kalem tıraşlar var. Bunlar ne? Bu silgi mi? Nereye gidiyorsun? <laughs> Bana bir bak. Bu silgi mi? Silgi galiba değil mi? Ne yapıyorsun? Dudağı sürmez o. Silgi galiba anneciğim bu. Bakayım nasıl bir şeymiş.
Bakayım bir.
Fosforlu kalemmiş kız, ne silgisi? <laughs> Silgi sandım Karen.
Anne buradan inelim mi?
Dur. Tamam oradan indireceğim seni. Bekle bakalım başka kırtasiye ürünü ne varmış burada. Bunlar kuru boyalar.
Alalım.
Bunlar ne?
Aa, buna alacağım.
Aa, kuru boya anneciğim onlar.
Anne var bana var.
Bunlar etiket anneciğim. Ya etiket de değil. Bunlar yapışkan, senin evde vardı ya bunlardan. Kuru boyalar Karen.
Anne var bana.
Başka? Tamam vereceğim sana. Ay <laughs> yüzüne geldi benim. Acımadı değil mi?
Çal çal.
Karen bu kadar mı? Başka bir şey yok ya burada.
Ama da bunları.
Beğenmedim. Sen beğendin mi? Ben de beğenmedim burayı. Hiç yeterli kırtasiye ürünleri yokmuş burada arkadaşlar. Belki de bizim bulunduğumuz mahallede bitmiştir. Kalmamış olabilir. Değil mi? Kırtasiye ürünleri yetersiz geldi bize. Hadi gidelim o zaman.
Ay burada
Ben BİM'in ürünlerini ben beğenmedim ya da kalmamıştır belki burada, değil mi? Hiç yeterli kırtasiye malzemesi yoktu sana göre.
bir parça market gösterin parça.
Yani vardı ama arkadaşlar hep büyükler için vardı kalemler, defterler, değil mi anneciğim? Böyle oyun hamurları ve kreş için gerekli malzemeler yoktu. O zaman almadık bir şey biz de. Yapacak bir şey yok. Hadi arkadaşlara veda edelim o zaman.
Değil
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Niye üzüldün anneciğim? Kız başka kırtasiyelerden alırız. BİM'den mi alacaktık? Yoktu baksana, bulamadık. Olsaydı ben senin için güzel malzemelerini alacaktım ama yoktu.
Ben minden almak istiyordum minden.
<clears throat> Ama yok ki senin için getirmemişler ya da kalmamış. O yüzden veda edelim şimdi arkadaşlara. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.